Merhaba arkadaşlar. Bugün size A S P nokta net'te e, Access veri tabanıyla M S S Q L veri tabanı arasındaki farklardan bahsedeceğim. E, bildiğiniz üzere Access veri tabanı e, biraz daha basic seviyeler için uygun. Yani e, profesyonel kullan-, kullanıcılar genelde Access veri tabanını kullanmaz. E, Access veri tabanı uzun süreli kullanımlarda şişme yapar ve bir süre sonra projenin patlamasına neden olur. Yani bu yüzden biz projelerimizde genelde Access veri tabanı kullanmayız. Ee, kullanım olarak Access veri tabanı ile S Q L veri tabanı arasında neredeyse hiçbir fark yok gibi arkadaşlar. Ama uzun süreli kullanımlarda Access veri tabanı tercih edilmez. Şimdi size Access'te bir örnek yapacağız. Bir tane boş bir veri tabanı oluşturalım. Adını da örnek bir yapalım. Örnek bir. Oluştur diyorum. Ee, <clears throat> Evet, Access'i fazla kullanmadığım için arkadaşlar pek alışkın değilim. Ee, kaydet diyorum. Tablomuzun ismi user tablosu olsun. Ee, import Access database şimdi short text user password. Böyleydi galiba arkadaşlar. Bunlara veri girmeye çalışalım. Open diyelim. Şu anda alan isimleri geldi. I D'yi galiba değiştiremiyorum. O yüzden şurayı I D can yapıyorum. Şurayı şifresi Koşar olsun. Title'da öğrenci. Öğrenci. Bir tane daha ekleyelim. Murat Koşar olsun. Öğretmen olsun. Gördüğünüz gibi I D otomatik olarak artıyor. Kaydediyorum. File Save as deyip iki bin üç formatında kaydedelim. Save as dedim. Masa üstüne kaydedelim.
Örnek eklendi. Şu anda kaydettik. Bakalım kaydolmuş mu? Evet, şu anda buraya geldi arkadaşlar. Şimdi aynı olayı bir de S Q L'de yapıyoruz. S Q L'de daha kolay arkadaşlar kullanımı. Ve ben sizin yerinizde olsam Access'i hiç kullanmam. Direkt S Q L'den başlarım. Çünkü Access e, yani profesyonel anlamda iyi değil. Artı uzun süreli kullanımlarda e, çökme yapacak bir şey e, program. Ama küçük projeler yapıyorsanız Access yapmanız tavsiye edilir tabii. New Database diyorum. Buradan ismini yazıyorum. Örnek diyorum. OK diyorum. Şu anda örnek geldi arkadaşlar. Şuradan New Database, şey New Table diyorum. Column name'ine user, türüne varchar yapıyorum arkadaşlar. İnşallah olacak. Varchar yirmi olsun arkadaşlar. Fazla uzun olmasına gerek yok. Sonra user password, bu da varchar yirmi olsun. Hatta otuz olsun. Tekrar oluşturalım. Bu da varchar elli olsun. Daha bir tane de user I D olsun. Bu I D ile yerine farklı olmasın diye yazıyorum. Bunu da primary key yapıp identity değerini bir virgül bir yapıyorum. Şuradan integer yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi primary key yapınca zaten otomatik olarak artıyor arkadaşlar. Buradan yapmamıza gerek yok galiba. Kaydediyorum. Table'ın ismini e, user yapıyorum. Şuradan düzeltelim arkadaşlar. Olmadı galiba. Bu oldu. Yanlışlıkla yanlış tablo kaydetmişiz arkadaşlar. Örnek tablosuna kaydedecektik. Buradan new table diyelim. User I D integer user varchar elli olsun. Ee, user password diyorum. Bu da varchar elli olsun. Bu kısmını da varchar yapalım. Şuraya düzeltelim. Burada yanlış var galiba.
Şöyle user I D'sinin identity değerini bir yapalım. Açıyoruz. Şu anda birer birer aktaracağız arkadaşlar. Şimdi user tablosu yapıyorum. User info. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi user info buraya geldi. Şunu kapatalım. Yanlış oluşturduk. Hatta direkt silelim. Kafamız karışmasın. Tek diyorum. OK diyorum. Nerede bizim örnek tablomuz? Table'ımız user. Bununla ulaşmak için şuradan arkadaşlar, örnekteyken select yıldız from user info çalıştırdığımız zaman içi boş olacak. Buna birkaç tane veri ekleyelim arkadaşlar. Gerçekten user I D'si otomatik olarak gelecek. Ahmet Fırat, title'ına da öğrenci diyorum. Öğrenci. Oradan evet. Evet, arkadaşlar, yanlış yazmış olabilirim. Hatta çalıştırıyorum şu anda. Sorgumu tekrar çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi ikisi de listelendi. Şimdi biz bunu projede nasıl kullanacağız? Önemli olan nokta burası arkadaşlar. Yine bir A S P projesi oluşturuyorum. Boş bir proje olsun. İsmi de Ado nokta net olsun arkadaşlar. Bir tane arkadaşlar master page ekleyelim. Master page örneğinde pekiştirmek için. Adını ana master page yapıyorum. Master page'imde <clears throat> şurada üst kısım, hatta tablo olarak olarak ekliyorum arkadaşlar. Çünkü daha düzgün görünmesi gerekir. Şurada on on kolonluk bir tablo oluşturuyorum. Videoyu kısa tutmaya çalışacağım arkadaşlar. Şu kısım üst kısım olacak arkadaşlar. Şunu direkt modify'dan birleştirip üst kısım yazıyorum. Kısım şurası ana sayfa. Böyle gidiyor arkadaşlar. Şuraları şöyle birleştirelim. Burası bizim menü kısmımız olacak. Modify'dan birleştirelim. Şurasını da birleştirelim arkadaşlar. Modify'dan birleştiriyorum. Şöyle biraz genişletelim.
Üst kısım bizim banner kısmımızın olduğu kısım arkadaşlar. Şöyle bir tane menü preview ekleyeceğim menüleri görmek için. Birkaç tane sayfa ekliyorum arkadaşlar. Evet. Site, nasıl bağlı olan site. OK diyorum. Birkaç tane daha ekleyelim. Bunun adını şey yapalım arkadaşlar. Şimdi iki tane yeter arkadaşlar. Videoyu kısa tutmaya çalışacağım. Ee, hemen ana sayfadan şuraya bir tane grid view nesnesi atıyorum arkadaşlar. Kırmızı kısmının olduğu yere. Buradan Choose Data Source kısmından New Data Source diyorum ve burada gördüğünüz gibi arkadaşlar Access Database ve S Q L Database var. İlk başta S Q L'i bağlıyorum. S Q L Data Source bir. Tamam arkadaşlar, S Q L Data Source bir olsun. New Connection'dan şuradan arkadaşlar Connect deyip server name'imi kopyalıyorum. Host diyelim. Pardon. Şöyle server name'imi şuraya yapıştırıyorum. Ve database'lerim şurada listelendi. OK diyorum. Next diyorum. Next diyorum. Buradan tüm tamamını seçiyorum arkadaşlar. Yani en üstteki seçili olduğu zaman tamamı seçiliyor. Hatta buradan where şartı falan da ekleyebiliyoruz. Şu anda bizim hepsini listelememiz gerekiyor. Next diyorum. Test query dediğim zaman bize olan kayıtlar listelenecek. Finish diyorum. Ee, çalıştıralım arkadaşlar. Şunu set şey, ana sayfa yapalım. Evet, şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi kayıtlarımız listelendi. Yani S Q L'de de yapmamız gayet basit. Şimdi bu aynı olayı e, default sayfasında Access veri tabanıyla yapalım. Projeyi durduruyorum. Şuradan e, ana sayfada content eklememiz gerekiyor galiba arkadaşlar. Şu en altta hani content ekliyorum. Content şurada alt kısmında ya da arkadaşlar şunu silelim. Burada nasıl yapıldığını anladınız. Aynı olayı yine Access'te yapalım. Buradan New Data Source diyorum. Ve bu sefer Access seçiyorum. OK diyorum. Source kısmından A D O nokta net. Tamam.
Pardon arkadaşlar. Şu anda projenin içerisine Access dosyamı atmam gerekiyor galiba arkadaşlar. Çünkü bulamadım. Bunları kopyalıyorum. Projemi açıyorum. Buradan A D nokta NET kısmından Open File in File Explorer kısmından buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Tekrar deniyorum. Bakalım bu sefer olacak mı? Access Database seçip dosya tabii yenilememiz gerekiyordu. Şu üst kısımda yeniliyorum. Örnek şey dosyamız buraya geldi arkadaşlar. Şimdi bir daha deneyelim. Search. Bakın arkadaşlar, otomatik olarak geldi. Ne istiyorum? Aynı alanlara da geldi. Ne istiyorum? Text query dediğim zaman oradaki veriler içine otomatik olarak düşüyor. Finish diyorum. Çalıştırıyorum projeyi. Gördüğünüz gibi e, Access'in içerisindeki alanlar otomatik olarak bana listelendi. Yani arkadaşlar, kullanım olarak pek bir fark yok gibi dursa da özellik olarak çok farklı. Yani Access kullanmakla M S S Q L kullanmak arasında çok büyük farklar var arkadaşlar. Yani ben sizin yerinizde olsam Access'i hiç öğrenmem. Direkt S Q L'den başlayarak öğrenmeye başlarım. Ya bunların e, O L E D B Connection'la da bağlayabilirsiniz. Yani onlar da çok kolay. E, ama şu anda süre olarak bayağı bir e, anlattım. Bir dahaki videomuzda Connection String ile nasıl bağlanacağını gösteririm. Onda da bir fark yok gibi ama yani dediğim gibi olay tamamen sizde bitiyor. Ben olsam e, şey olarak kullanmam yani arkadaşlar. E, Access'i hiç kullanmam. Yani zaten o yüzden de fazla bilmiyorum yani. Tablo falan oluştururken fark etmişsinizdir. Bence gereksiz yani. Siz bilirsiniz. İşte bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Teşekkürler.